Arkadaşlar, Free Play kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir araba oyunu tanıtımı yapacağız. Karşımızda gördüğünüz gibi BMW var. Bu oyun Google Play Store'dan bedava indirebilirsiniz. Oyunun genel içeriği çok güzel. Gördüğünüz gibi zaten. İç tasarımı baya güzel. Dış tasarımının arka tarafı biraz kötü olsa da yine de biraz idare eder. Oyunu siz de indirip siz de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Biz oyunumuza geçelim. İleriye vites, vites değiştirimli bir sürü şeyler var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz oyunumuza devam edelim. İçeriden kullanalım. Farlar yokken böyle böyle kısaları yakıp devam edebilirsiniz. Böyle gördüğünüz gibi. Biz oyunun genel içeriğinden bahsedelim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bu bedava indirilen bir oyun. Belki birçoğunuz bu oyunu indirmişsinizdir. Bölüm de geçebiliyorsunuz. Yani oyun bölümleri de yapıp şey yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çarptım. Ben bu oyunları böyle iyi oynayamam. Ama bilgisayar üzerinde iyi oynarım. Bakın arkadaşlar, şöyle önü yamuldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bir de böyle yapıp bir dakika tam bir kamera ayarlayayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kaydırıyor çok güzel bir şekilde. Oyunun genel içeriği bayağı güzel arkadaşlar. Neyse biz menüye dönelim. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız sevinirim ve beğeni de gelebilirse sevinebilirim. Oyun genel şeyi bu arkadaşlar. Buradan free riding, böyle burada arabalar var. 60 60 XP, 80 XP, 200 XP. Bizim daha 520 XP'miz var. Burada da bir sürü böyle arabalar var. Biz bununla oynayacağız aslında. Otobüslerden de bayağı güzelleri var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Biz hemen buradan Map 3 ile devam edelim arkadaşlar. Map 3 herhalde şu.
Oyun bayağı güzel arkadaşlar. Azıcık gezdikten sonra videoda azıcık ileri bir vakit olduktan sonra videoyu bitiririz zaten arkadaşlar. Bir tane Burak diye bir arkadaşım var. O çok güzel bir videoları var. Onu da izlerseniz sevinirim. Linkini belki açıklama kısmında verebilirim. Biz şöyle oyunumuza geçelim. Oyun bayağı güzel arkadaşlar oynaması. Hani böyle park oyunu gibi bir şey. İstediğin yere gidebiliyorsun. 40, 50, 60 basıyorsun da basıyorsun. Düştü arkadaş. 7. Bunun model tasarlamasına bakalım. Bunun herhalde arkadaşlar yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Oyun böyle arkadaşlar. Bu da Mercedes'imiz. Yalnız önümüzü göremiyoruz. Çarpacağız arkadaşlar büyük ihtimal. Çarpmadık. Böyle içeriden de değiştirilebiliyormuş. Arkadaşlar bayağı bağlıymışız. Tam vaktinde değiştirdik. Hemen şuraya arabamızı çekelim. Çarptık. Evet. Arkadaşlar bir tane biz kariyer modundan bir bölüm yapalım. Ondan sonra zaten videonun sonuna gelelim. Sizin de istekleriniz üzerine. Çünkü arkadaşlar ben fazla video çekmeyi sevmiyorum. Uzun video çekmeyi sevmiyorum.
Şöyle. Hadi otoban olsun. Birden başlayalım arkadaşlar. En sonunda 5000 XP veriyor. Bütün bölümü halledersiniz. Oyun arkadaşlar cidden birazcık zor. XP kasmanız gerek bayağı bir. Fazla hız yapmamanız gerek. 90 ile 70 arası gitmeniz gerek. Zaten tabelalarda sizlere yerlerini gösteriyor. Şimdi arkadaşlar bu video kesin bugün gelir. Bugün günlerden Perşembe. Cuma günü büyük ihtimal arkadaşım Burak'la birlikte şey yapabiliriz arkadaşlar. Neyse başlayalım. 100 XP aldık. 10 XP eksildi. Evet, eksildi. Evet. Evet. School Driving'miş herhalde oyunun adı arkadaşlar.
Arkadaşlar, oyunumuz böyle. Buradan herhalde basıyoruz. Arkadaşlar, ben böyleyim. Oyunun sonuna gelince hep durum. Evet arkadaşlar, bu oyunun da böylece sonuna geldik. Arkadaşlar, isterseniz size nasıl indirebilirim? School Driving 3D arkadaşlar. Buradan hemen Play Store indir basıyoruz. School Driving yazamadım. Kesin çıkar arkadaşlar. Bir dakika. Buradan indirilenler kısmı. Arkadaşlar, bulamadım. Bunu bir arasın. Bu bulabilirse arkadaşlar. Şu anda odanın en ucunda olduğum için fazla çekmiyor. School Driving 3D. School Driving 3D. Evet arkadaşlar, bu da olmuyor. Neyse arkadaşlar. Bu bölümümüzün yani arkadaşlar oraya School Driving Sevinirim. Onu da aşağıda veririm. Görüşmek üzere. Bay bay.